Merhaba arkadaşlar, Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz ücret gelirlerinin vergilendirilmesi. Ücret gelirlerinin vergilendirilmesi dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır arkadaşlar. Bir işverenden almış olduğunuz ücret geliri iki bin yirmi dört yılında üç milyon T L'yi aşıyor ise beyanname vermek zorundasınız. üç milyon T L iki bin yirmi dört yılı gelir vergisi tarifesinin dördüncü dilimini temsil etmektedir arkadaşlar. üç milyon T L'yi geçmiyorsa, örnek iki milyon dokuz yüz elli bin T L bir işverenden e, ücret geliri elde etmişseniz iki bin yirmi dört yılında beyanname vermek zorunda değilsiniz. Birden fazla işverenin yanında çalışıyorsanız eğer, burada yine ilk yapılacak iş e, tüm çalıştığınız işverenden almış olduğunuz ücretleri toplayacaksınız. üç milyon T L'yi aşıyorsa herhalde e, beyanname vereceksiniz. Ama e, birden fazla işverenin yanında çalışırken ikinci bir şık da birinci işvereni seçmek e, size bırakıyor maliye. Birinci işvereni seçiyorsunuz. E, birinci işverenin haricindeki diğer işverenlerden almış olduğunuz ücretleri topluyorsunuz. iki yüz otuz bin T L'yi aşıyor ise e, beyanname veriyorsunuz. iki yüz otuz bin T L'nin altında kalıyor ise ilk e, işverenden aldığınız ücret de dahil olmak üzere e, beyanname vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Beyanname vermek zorunda olan arkadaşlarımız e, beyanname verirken e, daha önce iş yeri tarafından stopaj yoluyla ödenen, kendi adlarına ödenen vergileri de e, beyanname üzerinden e, düşeceklerdir. Kalan tutar tahakkuk edilerek ödenecektir. Örnek verelim birkaç tane arkadaşlar. Bir işverenden iki bin yirmi dört yılında iki milyon dokuz yüz seksen bin lira ücret alıyorsunuz. Beyanname verecek misiniz? üç milyon T L'nin altında kaldığı için vermeyeceksiniz. Diğer bir şahıs iki bin yirmi dört yılında e, bir işverenden üç milyon yüz elli bin T L ücret geliri elde ettiyse üç milyon T L'nin üzerinde olduğu için e, beyanname vermek zorunda. Diğer başka bir örneğe geçelim. Birden fazla iş yerinde ücret geliri elde edenler için birinci işvereni dediğim gibi maliye serbest bırakıyor. Kendiniz seçebilirsiniz. Birinci işverenin dışındaki diğer işverenlerden aldığınız ücret toplamı iki yüz otuz bin T L'nin altında kalması lazım. İşte birinci işverenden bir milyon beş yüz bin lira iki bin yirmi dört yılında ücret geliri elde ettiniz. İkinci işverenden yüz yirmi bin lira gelir elde ettiniz. Üçüncü işverenden de yüz bin lira gelir elde ettiniz. Burada dikkat etmemiz gereken neydi? Birinci işvereni seçiyorduk. Kendimiz diyelim ki bir buçuk milyon lira aldığımızı seçtik. Onu dahil etmiyoruz. Diğer işverenlerden aldığımız ücretleri topluyoruz. yüz yirmi bin lirayla yüz bin lirayı topladığımızda iki yüz yirmi bin T L yapıyor. O da iki yüz otuz bin T L'nin altında kaldığından dolayı beyanname vermek zorunda değiliz. Yani birinci işverenden aldığımız ücret de dahil beyanname vermek zorunda değiliz. Burada bir ayrıntı var. Birinci hariç diğer işverenlerden aldığımız ücret toplamı iki yüz otuz bin T L'yi geçmedi. Ancak birinci işveren dahil almış olduğumuz ücretlerin toplamı üç milyon T L'yi geçiyor ise e, her şekilde e, beyanname vermek zorundayız. iki bin yirmi dört yılı ücret gelirlerinin beyannamesi iki bin yirmi beş yılının Mart ayında e, verilmek zorunda. E, iki eşit taksitte de e, çıkan vergi ödenmek zorundadır. Bu açıklama, e, anlattıklarımın hepsi videonun açıklama kısmında da mevcut olacaktır. Örnekler de mevcut olacaktır. E, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.